Evet arkadaşlar, yeni video, yeni bir video daha çekmek istiyorum. Bu sefer e, CruSade dediğimiz, yani çok kişi Sade diye kısaltıyor. Böyle bir oda açacağım. Bu da Lost Saga'daki bir tür mod. Bunu göstermek istiyorum. Ondan sonra başka Lost Saga videosu çekmeyeceğim herhalde.
Five, four, three, two, one.
Sadece e, bir iki şey daha belki gösteririm.
Start.
O kadar. Başka Lost Saga videosu çekmeyeceğim. Ama öncelikle söylemek istediğim, E C yaptığım için herhalde çok rahat olacak. Yani çok fazla basit E C ve beni hiç zorlamıyor. Normalde biz hard ya da büyük levelleri yapardık ama tek kişi yapmayı sevmiyorum yüksek levelleri. Eğlencesi olmuyor. Ama bitirebiliyorum. Bitirmiştim zaten. Biraz önceki maç, e, biraz önce yine bir ladder'dan çıktım. Hani şu oyundaki en kötü olan şey lagger oluşu. Adam yani bildiğiniz lagger. E, internet herhalde hani bizim ülkemizde bir megabit var ya. Orada herhalde beş yüz on iki kilobayt var. Bilmiyorum. Olabilir. Kilobit mi deniyor lan? Herhalde kilobit deniyor. Olabilir. Gerçekten olma şansı var yani. Hani söversin böyle adama. Harbiden tam sövülecek bir olay. İzletmeliydim aslında onu. Çok da güzel olurdu. Ama vuruyorum adama, bir saat sonra geliyor ya. Abi deli etti lan. Yarım saat deli etti beni. Ve şu an hani hiçbir fikrim yok ne olduğu hakkında. Ne hiç fikrim yok. Ben de ıı, şey yapıyorum. Şöyle şunu şunu bitireyim. Sonra videoyu kapatacağım. Gördüğünüz gibi CruSade ilk yirmi F'den oluşuyor. İlk F, ilk dört F'si zaten çok basit. beşinci F'de bir tane boss geliyor. Siz bunu, e, bu oyuna başladığınızda ilk görev olarak size verecek. Ve yapacaksınız. Yani o da çok ra-, çok rahat yapabileceğiniz bir şey. Ben bunu bitirdikten sonra H Q'ya gideceğim. Ondan sonra videoyu herhalde kapatırım H Q'da. Hani demiştim bunu bitirdikten sonra kapatacağım diye. Çok rahat görüyorsunuz yani üç kez vuruyor, ölüyorlar zaten. Tabii bu benim için geçerli çünkü benim ataklarım da şeylerim yüksek. Şu levelim yüksek yani A C'ye göre. Baksanıza yani Viking bir de, e, Damager. Viking çok sağlam bence. Çok iyi bir karakter. Çok karakter var. kırka yakın. Yani kırktan fazla karakter var. Ve premiumlara sayarsak, kı-, premium sayarsak kırk yedi ta-, pardon. kırk beş tane var. Evet. Bir de, e, Ya her zaman yeni görevler vermiyor. Mesela altmış F'den sonra, altmış F'yi bitirdikten sonra C P T class olduğunuzda, yani Captain class olduğunuzda size bir görev verecek. Bu görevde diyor ki, e, işte altmış F'yi tek başına bitir. Yani önce yani bir F'yi, sonra yirmi bir F var. yirmi bir F'de ise medium, yani medium zorluk. Bu sefer, e, o işte boss'u göreceğiz birazdan. yirmi F'deki bir tane boss var, onu göreceğiz. yirmi F'de boss'taki gibi ama bu sefer yanımızda dört tane daha mini boss oluyor. Yani Grim Reaper'ın yanında dört tane daha mini boss var. Bu sefer Hard'da altmış F'de sekiz tane mini boss var. Ve bir de en zoru da şu. Hani token, e, burada tokenler var. Öldüğünüzde token kullanabiliyorsunuz. Sizin için bir tane kullanacağım. Hele şu an ölmek istiyorum bilerek. Sizin için kullanmak istiyorum bir tane. Diyelim ki böyle öldüm. <coughs> Pardon. Ha, zaten Astro ile alınabiliyor. Astro'da oyuna para vererek alabiliyorsunuz. Yani oyunun parasıyla değil. Kendiniz herhangi kredi kartı ya da bilmiyorum artık. Ne kullanıyorsanız. Astro alabiliyorsunuz. Eventlerden de kullanabiliyorsunuz. Ben de bu event vardı bir tane. Oradan iki yüz on, iki yüz on tane yaptım. Bayağı bir uğraştım. Gerçekten. Tekrar doğduğunuzda o sizi göremiyor belli bir saniye. Üstünüzdeki mavi ışık gittikten sonra görebiliyor. Ama o zamana kadar öldürürsünüz zaten. Hele böyle küçük mobslarda da çok rahat. Hem mesela arkadaşlarınızla olduğunuzda herkes aynı anda kullandığında bu sefer siz de hep beraber dalıyorsunuz boss'a. Yani dalıyorsunuz derken anlayın artık. <laughs> Hep beraber saldırdığınızda bu sefer boss'un hiç canı kalmıyor. Hiç sallamıyorsunuz yandaki küçükleri. Hemen kesiyorsunuz boss'u. Bu sefer çok rahat yeniyorsunuz. Ee, bu altmış F için geçerli. altmış F'de eğer ki öyle bir şey yapmazsanız, tek başınıza olduğunuzda bu tabii ki de olmuyor ama iki kişi olduğunuzda üç ya da daha fazla sekiz kişi bile oynayabiliyorsunuz bunu. sekizden sonrası yok. sekiz kişi hard oynayabiliyorsunuz. iki kişi A C, em, dört kişi de medium. Ama mesela medium'da dört kişi olduğunuz zaman canavarların canı çok fazla oluyor. Hele hard'da sekiz kişi olduğunuzda canavar ölmüyor resmen. Hani Lightning Mage'i biliyorsunuz, elektrik yani. Yani elektrik derken elektriği çok kullanan, skill'leri çok çabuk doluyor ve elektrik hep fazla can götürdüğü için herkes birden onu kullanıp öyle mesela bitirebiliyor çok rahat. Tokensiz bitirebilen var mı bilmiyorum. Bu da bizim Reaper'ımız. Mini Reaper'ımız.
Yani bunun skill kullandığı zaman ölürsünüz resmen. Hayvan gibi bir skill'i var. Bakın yapsın. Yapmıyor da. Yaptı. Lanet olsun sana ya. Şu skill'i var ya. E, medium'da bunu bir kullanıyor, uçuyorsunuz. Hele hard'da herhalde sizi diğer gezegene yolluyor yani. Gözükmüyorsunuz böyle, ekranda değilsiniz abi. Öyle bir şey. Lanet olsun yani. Tokensiz bitiremiyorsun. Çok saçma bir şey. İlla token lazım hard'ı bitirmek için. Tabii ki de burada gerekmiyor da ben nedense bu komboyu sanki buna yapabilecekmişim gibi. Çünkü bosslar hızlı kalkıyor. O komboyu yapamam. Ha, burada bitiyor. Gördüğünüz gibi. Ha, ben yaptığım için bana görev vermişti o yeniden. Her zaman yapabilirsiniz diye bir görev vermişti. Ondan sonra her yaptığınızda size şey veriyor. Bir de Hero Scroll var. Bundan da kafasına göre hero veriyor. Belki de Perm Hero da gelebilir. Permanent Hero derken süreli. Yani pardon, süresiz. Mesela benim sekiz tane permanentim var. Eventlerden aldım. Bir tanesi de böyle çıktı. Hero Scroll'dan çıktı. Ama mesela şu Captain Hook süresiz. Ay, süreli. Buradan ben gelip tekrar Captain Hook bittiğinde almak zorundayım. Çünkü combo yapacağım. Ee, şöyle diyeyim. Bir iki şey daha göstereyim video bitmeden. Burası market. Bu yeni, eskiden yoktu. Yeni çıktı. Korean versiyonu, Kore versiyonunda çıkınca bize de geçti. Ben Warhorn'u hele almak istiyorum. Hele ucuza koymuştu. üç yüze koymuştu. dört yüz yapmış. Herhalde birisi uyarmış onu. Bu da plaza. Bu da plazamız. Ben çoğuca Pirate Bay plazası açıyorum. Bakarsanız yani buradan istiyorsanız balık tutabiliyorsunuz böyle. Güzel bir şey. Ya da Relic Hunting de yapabiliyorsunuz. Böyle. Hele göstereyim, bir kere yakalayayım. Gerçi Relic Hunting şu an success rate hiç, success rate hiç olmadığı için otomatikman gelmeyecek. Belki gelme şansı var. yüzde on şansı artık gelirse size, şansınıza görürsünüz. Ama tahminen taş çıkacak. Ben bunu kırk levele kadar kastım ama balık sağ olsun. Ee, babam çok uğraştı. Ee, Standby'e kadar bekliyorsunuz. Burada mesela sekiz kişi olduğunda success rate bu sefer yüzde seksene kadar çıkıyor. İşte yanlış yaptım. Kesin buradaydı. Evet, buradaymış. Beklemek istemiyorum. Yani gördünüz. H Q'yu göstereyim. H Q'da karakterleri deneyebiliyorsunuz. Yeni bir event var. Ayrıca buradan bu kadar karakter var. Merge'ye bastığınızda bunlar gözükmüyor. Ve burada kombolar deneyebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere ben de combo yapıyorum. Çektiğim, e, channel'ımda çektiğim komboların hepsini böyle yaptım. Çoğunca. Buradan çektim ve gönderdim.
Şu an iki kez aynı skill'i kullandım, farkındayım. Öylesine yani, bunu canım sıkıldığında yapıyorum. Güzel de bir şey. Neyse, e, videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolar da çekeceğim. Başka oyunlardan yani artık. Herhalde Lost Saga'dan çekmem çünkü başka bir şey yok bu oyunda. Belki bir iki savaş falan ya da combo çekersem onları atacağım. Herkese selamlar. İyi günler.